Merhaba Naki.
Siz bana hiç merhabalar.
Bu ne öğreniyoruz bugün?
<laughs> Bugün rampada kalkışımızı öğreniyoruz.
Evet, rampamızda değil mi? Bayağı dik. Daha dik yerlere de gideceğiz.
Bayağı dik, aynen.
Şimdi ne yapıyorsun? Bak freni bırak bakalım. Arkamıza bakacağız. Bırak freni. Bak eğim çok olduğu için araba nasıl? Bak o koşarak gidiyor değil mi?
Aynen. Gidiyor. Aynen.
Yavaş bile gitmiyor. Koşarak gidiyor.
Evet.
Ne yapacaksın? Ayağın frende.
Evet.
Önce kavramayı bul. Bak buldun.
Evet.
Tut orada. Sakın debriyajı bırakma. Ver gazı şimdi. Ama araba kaçıyor. Demek ki bulamamışsın. Bir santim daha kaldır debriyajı. Heh, tut şimdi orada. Heh. Heh. Ama çok yüklenme. Heh, yarım debriyajı bırakma, tamam mı? Rampaya çıkalım.
Tamam.
Bayağı dik çünkü burası. Burası zor yer. Aferin sana. Şimdi şurada bir daha duralım. Zor yerlerde duralım değil mi? Eğim şu an bayağı...
Aynen.
Ya şu an arabayı yutacak kadar değil mi?
Evet.
Çok eğim var burada.
Aynen.
Yani bizim o sınavda falan yaptığımız rampa kalkışı rampa kalkışı mı?
Tabii tabii orası.
Değil.
Aynen.
Burası aynı otopark çıkışları gibi. Şimdi ne yapıyorsun? Kavramayı bul.
Buluyorum kavramayı.
Buldun mu? Tut orada.
Buldum.
Sakin bak. Freni bırak, gaz ver. Araba geri kaçıyor mu? Kaçmıyor. Kaçmıyorsa iyi. Kaçıyorsa debriyajı bir santim daha kaldırırsın.
Aynen.
Yeter ki heyecanlanma. Bak önümüzü bile göremiyoruz. Aynen. Yavaş yavaş git bakalım. Git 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 git. Diyorlar bu yabancı kim diyorlar.
<laughs> Aynen. Meramlılar.
Aa. Şimdi şuradan sola dönelim, tamam mı?
Şimdi nereden gidiyoruz?
Ver sol sinyalini. Bas debriyaja, soluna sağına baktın, uygun.
Evet.
Şimdi de yokuş aşağı iniyoruz değil mi? Çıkmak zor da inmek çok kolay. Şimdi inerken ne yapıyorsun bak.
Aynen. Boşa mı alıyorum?
Yok şu an araba birde ya bak.
Aha.
Önünde birisi var mı? Yok. O zaman ben burada inerim ama yoğun bir trafik olsa bas debriyaja, fren fren neyin bak. Çünkü araba değil mi? Ekstra bu sefer de hızlanıyor. O yüzden bak ayağın frende.
Aynen.
Genelde böyle biz genelde otoparka inerken hep böyle fren frenle ineriz.
Hafif aça aça iniyoruz.
Ama şu an mesela bu yol müsait.
Aynen.
Bırak freni şimdi. Debriyajı da bırak. Problem yok. Mesela buradan inelim, tamam mı? Sonra tekrar bir rampa bulalım. Araba ekstra hızlanıyor tabii. Yine. Mesela şu üniversiteye çıkalım. Tamam mı?
Tamam.
Mesela 2'de zor çıkarsın oraya. 1'de çıkacağım. Bak ne kadar dik değil mi?
Aynen.
%70, %80 vardır eğim. Oraya gidelim hadi. Ondan sonra da ben seni bırakırım. Şimdi ne yapacağım? Gene bas debriyaja, fren frenle in. Hani böyle kontrol edebilmek için.
Aynen.
Aslında bu yol mesela geniş. Kimse de gelmiyor. Ama mesela sen otoparka girerken başka bir komşun çıkacak değil mi? O zaman ne yapacaksın?
Evet.
Tabii ki de yavaş hareket edeceksin.
Aynen.
Gidelim bakalım. Zaten üniversiteye gelince güvenlik diyor, ne yapıyorsunuz diyor bize her zaman. O yüzden güvenliğin oraya yaklaştık mı U çekeriz döneriz.
Mesela bak 2'de çıkıyorsun ya, bak ver gazı ne olacak?
Aha.
Ver gazı, ver gazı, ver. Ver, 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 ver. Ver. Araba bak gazı ne yapıyor?
Ha, boğuldu.
Araba gazı yemiyor.
Aynen.
Diyor ki araba ben bunu 2 ile yapamıyorum. Bak titriyor. Dur şimdi. 2 ile yapamadı. O zaman en güçlü vites kim? 1.
Bir.
Demek ki zor işleri kim yapacak? 1.
Bir.
Yani bak sen gazı veriyorsun ama arabayı götüremedin. Buldun kavramayı, tut orada gaz ver. Gittik. Fren, fren. Sakin. Çalıştır. Hı. Şimdi buralar ama dik, korkma.
Aynen.
Şimdi bul ilk titrediği yeri. Tut orada. Sabit tut. Freni bırak, gaz ver. Dokun gaza. Bırakma, bırakma debriyajı, bırakma, bırakma. Aferin, aferin. Şu çocukları geçince tekrar duralım, tamam?
Tamam.
Şimdi tekrar duralım. Bas debriyaja, fren. Yani demek ki sen bir yokuşu çıkıyorsun.
Evet.
Araba gazı yememeye başladı. Biz ona öyle diyoruz.
Aynen.
Araba gazı almıyorsa. Çünkü ayağınla bastın bastın araba etki yapmadı değil mi?
Aynen.
İşte diyoruz ki araba gazı yemiyor.
Evet.
3'teysen 2'ye düşür. 2'deysen 1'e ver.
Bire düşün.
Tamam.
Tamam.
Şimdi yine ilk titremeyi bul. Tut orada. Sabit tut. Freni bırak. Hafif gaza dokun. Sakın debriyajı oynama.
Lan.
Fren.